Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kırık taştan ev yapacağız dört dakika. dört dakika süremiz var. dört dakikada yapamazsak ölürüz. Yani dünyanın sonuna ışınlanırız arkadaşlar. dört dakikada bitiremezsek evimizi. Arkadaşlar dünyanın sonundan da bir tane. Yani arkadaşlar şuraya düşeriz gördüğünüz gibi. Evet. Evimi yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar dakikam dolmaması için videoyu durdurup yapabilirim ama o zaman her şey durar arkadaşlar. Yani evimiz evimiz kalmaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya da yapıp bitiriyorum. Hatta arkadaşlar bu videomda sizin şansınıza dört, dört yapıyorum. Çünkü üç çok küçük oluyor. Ev, bütün evlerim çok küçük oldu. Bu yüzden dörde katıyorum ben bunu. Arkadaşlar bu oyunun hakemi yok. Arkadaşlar bu Minecraft'ta nasıl birleşilir yorumlarda belirtin. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Arkadaşlar. Onları yapanlara Minecraft'ta e, kırk tane altmış dörtlük elmas vereceğim arkadaşlar. Çünkü benim gerçek hayat Minecraft'ta çok ihtiyacım var. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun başta yavaş yavaş, bu arada karakterimi troll yaptım arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Arkadaşlar, dört dakikamız dolmuş. Evimi de bitirdim. Videomun yavaş yavaş sonuna gelelim. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.